Abi ben.
Artur'daki o özel villanın sunumundayız. Evimizin bütün balkonlarından, hemen hemen tüm camından güvercin koyunu görüyor. Burası doğal klima gibi diyebilirim. Tam bir yazlık evi, tam bir yazlık şehri. Artur bilenler biliyor. Burası özel bir yer. Kendi marinası, kendi restorantı, kendi yelken kulübü, kendi sosyal faaliyet alanları, havuzu, otoparkları, döner sermayesi, çok özel bir mülkten bahsedeceğiz. Burası Avrupa'nın en büyük, en büyük sitesi. Altta bir depomuz var. Yaklaşık 15 metrekarelik bir depomuz var. O alanı metrekareye dahil edip yaşam alanına çeviren komşularımız var. Şimdi buradan girdiğimiz zaman ana giriş kapımız burası. Arka kapıyı kullananlar da çok fazla var. İsterseniz bu şu anda olduğumuz balkonu verandayla kapalı metrekareye dahil edebiliyorsunuz. Burada da bir ölü alanımız var. Bu ölü alan birçok mülkte buranın sıfırından duvar örülerek kapalı metrekareye dahil edilmiş durumda. Tak tak tak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mülkümüzün içerisine girdiğimiz zaman yaklaşık 35 metrekare bir salonumuz var. Kapatalım kapıyı, çok fazla esiyor. Altta bir ortak tuvaletimiz var. Klozetli bir tuvaletimiz var. Eski tip bir mutfağımız var. Mülkümüz Artur'un sitenin müteahhitinden çıktığı gibi duruyor. Tadilata ihtiyacı var. Tadilat yapıldığı zaman çok kıymetli bir durum alır. Burada elektrikli panjurlarımız var. Burası kapalı metrekareye dahil edilmiş. Evimiz uzun yıllar sadece yazlık evi olarak kullanıldığı için kışlık moda hiç geçirilmemiş, hiç soba kurulmamış, tesisatı kurulmamış. İsteyenler kışlık tesisatını kurup binamızı ısıtabilir. Buradan yine manzaramız var. Karşı komşumuz Kayahan'ın bütün parçalarını, bütün bestelerini yazdığı Gönül Köşkü dediği yazdığı geçtiğimiz dönemlerde olaylı bir şekilde satıldı. Kayhan burayı çok seviyordu. Bu evin manzarası Kayhan'ın evinin manzarasıyla eşdeğer bir manzara. Aile yemeklerinizi yiyebileceğiniz güzel bir balkonu var. Bu arada evde 4 tane balkonumuz var. Bütün balkonlarımız denizi görüyor ve çok güzel görüyor. 2 tane balkonumuz alt katta, 2 tanesi üst katta.
Biraz önce en son gezdiğimiz balkonun şu anda üst seyir terasındayız. Burayı da kapalı metrekareye dahil edenler var. Şurada örneğini görebilirsiniz. Sundurmayla, verandayla kapatmışlar. Onu tamamen cam balkonla yapanlar da var. Burası Artur'un en sonu, en sessiz, en sakin, en rahat lokasyonu diyebilirim. Bu bir yatak odası. İkinci yatak odamız burada. İkinci yatak odamızın da balkonu var. Bu balkondan yine Kaz Dağları'na kadar, Cunda'ya kadar, Ayvalık. Abi görmediği bir yer yok. Her yeri görüyor. Nereye anlatayım? Her yeri görüyor. O tarafta Ayvalık, Cunda, bu tarafta Edremit, Burhaniye, Kaz Dağları. Burası ikinci odamızdı. Şu anda üçüncü odamızdayız. Üçüncü odamız bir nebze diğerlerine göre küçük. Buranın camı da plajı ve marinayı görüyor. Özel bir marinası var. Aidatını ödeyerek kendi teknenizi, deniz aracınızı bağlayabiliyorsunuz. Bir de ortak bir banyomuz var. Sadece Artur'u bilenlere satılık olan bir gayrimenkul. Ben buraya bu parayı neden vereyim diye soranlar için değil, benim çocuğum Artur'da, Artur'un insanlarıyla beraber büyüsün, buranın çocuklarıyla beraber büyüsün diyebileceklere satılık bir mülk. Burada benim param çok deyip de yaşayan kimse yok. Burada sosyokültürel yapıdan çok yüksek, demografik yapıda kültür seviyesi düşük seviyede komşularınız yok. Buna parayı veriyorsunuz gibi düşünün. Döner sermayesi var, aidatı düşük, sosyal tesisleri çok kuvvetli, açık hava sineması var. Sitenin içerisinde jandarma olan Türkiye'deki tek site diyebilirim. Benim bildiğim tek site, başka içerisinde jandarmanın olduğu site bilmiyorum. Evimizin önüne kadar araba geliyor. İstediğiniz gibi rahat arabanızı park edebiliyorsunuz. Bahçenizde birkaç tane zeytininiz ve birkaç tane çam ağacınız var. Alıcısına, yeni müşterisine şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Artur'dan herkese selamlar.